Kuzunun neresi diye soruyor. Hangi kısmı?
Onun haricinde çünkü arka but kuzuyu yükünü taşıdığı için kas.
他们就刚刚的，所以就不好吃，他们就后推。
Lezzet burada parmaklarda, bunda.
Demo.
Dursun Bey ikinci, evet.
Demo.
再加上
This is the best one. Best one, really. Oh my god.
Two thumbs up. 哇，太好吃了，我 吃了三份了。
This is the best lamb I ever eat. Very good.
我最喜欢吃羊肉，我在全世界很多地方吃羊肉，包括中国的新疆吃羊肉。但是我觉得来到这一家店，今天是我吃过最好吃的羊肉，very good。
I like it very much. I'm not a fan of the lambs, but this is the best I've ever had. Thank you.
8 yıldır yurt dışına yaptığımız fuarların meyvesini gördüğünüz gibi alıyoruz. Bu gruplarımızda Amerika'da oturan Çinli, Tayvanlı gruplarımız Türkiye'ye olan sempatilerini ve sevecenliklerini biz orada yaptığımız tanıtımlarla çok şükür gelip Pamukkale gezisi olanlara bu meşhur Denizli kebabımızı elle yediriyoruz. Çatal bıçak vermeden yediriyoruz. Çok da keyif alıyorlar ve yorumlarında Türk mutfağının güzelliğini, zenginliğini ve lezzetini orada ülkelerinde anlatıyorlar. Kendi grupları var, WeChat grupları var. Oralarda yayınlıyorlar. Biz de bundan haz ve gurur duyuyoruz.
Çok güzeldi, harikaydı, mükemmel. Ben İstanbul'dan başladım tura. İstanbul, Çanakkale, Kuşadası, Fethiye. Bugün de buraya geldik. Yarın da Kapadokya'ya gideceğiz. Ama yemek, yıllardır buraya gelirim, gruplarla gelirim yıllardır. 5-6 sene oldu. Türkiye'de yani nadir bulunan kebap türlerinden biri diyelim yani koruma altına alınması gerekir. Çok güzel bir kebap, harika. Ustamızın da ellerine sağlık.
Nereden geldi? Burada kimler var burada?
Grubumuz Amerika'dan gelen Çinli, Tayvanlı ve Hong Konglu müşteriler. Evet diyordu, hayatım boyunca diyor, bugüne kadar yediğim en güzel kuzu etiydi diyor.
This is the third time that we are here at this restaurant, and this is the best restaurant for lamb chops and barbecue lamb that we ever had. Our group are so happy, and they were expecting Great lamb, but this is the best that they ever had. That's what they told me. So every time we come to Turkey, we're not gonna miss this restaurant. We're gonna come back again and again.
Oraya verdim, bir tane daha verdim.
I want to show my friend. Yeah, I want to show my friend.
Sen kellemiz vardı. O ne?
Demeyecekler onlar.